Herkese merhabalar şimdi bu ekranlarına hoş geldiniz. Twin Mirror ikiz ayna kaldığı yerden devam ediyor 3. bölümle. Evet, Walter'ın yanına gidelim bakalım. Dönis. Walter. Walter can Walter Then you should read great expectations. so tragic what happened to nick. the details are horrible. they think he didn't die on impact. instead, he roasted, roasted to death. not, not enough, enough to damage the bones, but, you know, not a pretty sight. unless you're into that kind of thing, of course. i didn't mean to be rude, sam. Hayır, hayır, araştırıyorum sadece. Etmedim. Sorun değil. it's all right, tara. i don't like the sight of dead, burned people. Oh thank God. I wouldn't want to be rude on a day like this. Poor, poor Sam. Now that Nick is gone, everyone in town hates you. Nick I mean, Why would I? It's not my job sanırım. destroyed. You're not the cause of all my problems. I mean that's what you did for pretty much all of Basswood, but not to me. So I don't hate you. Thanks for the confidence booster, Tara. I'll see you around. Dennis. Bitter and jaded. Dennis. He's even worse Son konuştuğumuzdan bile bile daha kötü. Son konuştuğumuzdan bile bile daha kötü. Yohanla konuşacağız. You think bar çocuğun daha fazla gözü çarpacağı sanılıyor. Sanılır. Dur bakalım. Declan. Declan lacks subtlety, but he loves this town like no one else. Sheriff Mitchell. Dur bakalım. Mr. Higgs, good to see you. my condolences for your friend. coming back in town must not have been easy. officer stevenson was telling me about your little welcoming committee. it's all right. declan saved the day. we just don't want any troubles here. not from you. not from anyone. don't worry. i won't stay in town long enough for that. Hmm. one quick thing. nick's death. are you sure it was an accident? Are we sure? What are you trying to say? Now, Sam, I know you're a bird dog at heart and a bird dog hunts. Nick's death was an accident. Don't go riling people up. do you think you've done that enough to the nice folks around here? I guess so. To enjoy your evening. Is he really going hmm. You know Sam he likes to He'd think a kid at a bar would stand out more. Aiden. You do bury him, yeah? So Nick wasn't drunk, and me? I was drunk as a skunk. Ah, Samuel, Samuel. Samuel, join us. We were just sharing stories about dear Nicholas. And Let me get your next round. Maybe Ethan has a suggestion for a worthy spirit. Well, no, spirits? Oh no, no, no. Friends, bak, yes, I suppose that's fitting. To dear Nicholas. Yeah, he'd been coming in a lot lately. Sat right there with a bad dad joke or two. <laughs> with friends, I guess. Maybe Anna. Well, by himself with his laptop as his date. He never drank alone. You two were close though, right? Tell me about the man outside the bar. He had a terrible memory. Couldn't remember names, dates, passwords. Kept his notes scrolled around him like a hoard. I don't know. I hadn't spoken to him in almost two years. I cut this whole town out of my life, and now it's like I'm a stranger. This place is in your blood. It's like an old glove. You have to give it time. The friend of man, the friend of truth. The friend of age, and guide of youth. Few hearts like his, with virtue warmed. Few hearts with knowledge so informed. If there's another world, he lives in bliss. If there is none, he made the best of this. Burns? That from your eulogy? You know Robert Burns? And no, just something I keep on hand for toasts. Well, it's a good choice. And sorry about that, Sam. I wasn't trying to bring you down. Everyone liked him. I think even Dennis liked him somewhat. He always had a lot of <laughs> Düşmanlarımızdan bir tanesi. Pek sevmiyor, sevmiyor. joan and kathy seem shaken kathy has a lot to deal with now more than ever and who could prepare for losing a parent not a soul not a single soul it always seemed so easy for him every day he'd show up smile no matter what of the qualities in a good man that one deserves to be at the top not a quality I possess. This isn't a place for self-pity. This is a place for dour reflection. Yes. And drinking. He was my friend. He will be missed. Here, Your underage child doing drinking? You have no control over her? Ethan can lose I his I wasn't lawsuit. doing anything. Don't touch me. Joan, leave me alone. Ah. You guys are all so so... stupid. You do not talk to people that way. <laughs> give him I'm sorry, everyone. She's just so. so. O adamın bir, bir sıkıntı var be. Şu ana bir araştıralım bakalım. Kimdi o. Aslında o çocuk bir şeyler hissediyor ama. Declan sertti. Yoana mesaj atacağım diyor. At. send her a text. Make sure she's gonna be okay. İyi misin? Evet sadece orayı terk etmek zorunda kaldım. Kontrol ettiğin için teşekkürler. Senin için buradayım. Yohan. Konuşmak istersen buradayım. Belli bir zaman geçiyor. Aradan saatler geçiyor. Tabii ki biz kafayı... ...yemişiz. Zil zurnayız. Kafalar bir milyon. Aman aman nereye geldim ben? Olduk resmen. İşte bir kadeh gidiyor, bir kadeh geliyor. Bir kadeh gidiyor, bir kadeh geliyor. Ve artık... ...sonuna geliyoruz. Gecenin sonuna geliyoruz. Ne gece ama. ish you got to chat hey, with the one you've been avoiding even if joan got inside your head with her whole dad mystery death thing just shut up coming back to basswood was your idea. you're the one in the driver's seat sam i can't make you do anything deep down you've been looking for a reason to come back it's gonna be one of those long nights inside your head huh I am so very İkizimiz bize gerçekten yardımcı oluyor ama sadece fikirlerimizi değiştirmek ama konusunda yardımcı olabilir. Ama bu doğruyu da olabilir. Doğruyu da simgeler, yanlışı da simgeler. En son karar bizimdir. Go away. Let me enjoy being miserable. Just try and make sure you don't do anything stupid. No promises. Nasıl bir giriş oldu öyle be? Şu an Zil zoruna sarhoş olduk ve uyuduk. Muhtemelen bir otele geldik. <laughs> Otelde uyuya kaldık. <laughs> Muhtemelen 9'dan dokuzdan... saat kaç oldu acaba? Okay, <laughs> okay. Ücreti ödemek <laughs> lazım. Yani sabahın 9'unda da kim ödeme ister ya. <laughs> Dün gece ne oldu hatırlamıyoruz <laughs> tabii. <tamam. gülüyor> I black out Ah, uh, I can't. I can't think straight. I need some water on my face. neden bu kadar aydınlık? Çalar saat. Saat 9 çeyrek. Late for checkout. saatte Bir süre daha bekleyebilir bence. Hapal. Oh my head.

Nasıl? Ayna. Ayna ayna söyle bana. Var mı bizden daha iyi gazeteci ve araştırmacı biri? Already feel more human. Now where did I put my shirt? Gömleğe bak, yok. Burada mıydı yani? Gömleği buraya atmışız. O da ne? Kan lekesi. Yok artık. Biz ne yaptık? What What did I do? Lan birini mi öldürdük acaba? Haberimiz yokken. Hapları da almadık. Aldık mı acaba? Ne oluyor lan? yine geliyor. O adam yine geliyor. Peşimizi Sam, bırakmayacak. Ne oluyor lan? Buradan girmeyeceğiz demek ki. Orda Kendini sakinleştir <laughs> Ne konuştum Ama yani yeter Yeter artık tehlike Tehlikeden uzak dur Arkanda Ben bir katilim hayır hayır Hapishane Sen bir katilsin hayır Teslim ol teslim olma Hapis cezası hayır Yaralı ölü. Hayır. Suçlu. Kaç ve saklan. Hayır! Kan. Kaç. Kaç yine. Safe, Arkanda ben bir katilim. Doğru kapıyı sakinleştirmemiz lazım kendimizi. Ama nerede? Teslim olamam. Asla. Suçlu. Saklan ve kaç. Yapma ama ya. Yine mi? Daha da ileri gitmemiz lazım muhtemelen. İşte bu. Kontrolü ele aldık. Kontrol bizde. Aa yapma. Yine mi geliyor? Yine mi geliyor? Yine mi geliyor? Allah belanı vermesin. Bu sefer oynuyorlar. Arkanda ben bir katil. Bu sefer oynuyorlar. odaklan. İşte. Sonunda kurtulduk. Üç ay. You're doing good. Really good. You're almost there. Neredeyse vardık. Dün gece ne oldu ama? Evet. Bir sonraki bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu üç aynada bakalım Neler göreceğiz? İkiz ayna. Ama bir ikiz değil.